Selam, ben geldim. Bugün size yine olay bir maskeyle geldim. Bu maskemiz cilde ışıltı ve canlılık verecek. Tamam, hani cansız görünen ciltler vardır ya, onun için yine bu da benim olay bir kil maskemdir. Ben kili çok severim çünkü kil ciltteki bütün e, pisliği diyeyim, tozu, gözenekleri falan içindeki her şeyi alıyor götürüyor. O yüzden ışıltı ve canlılık veriyor. Yani cildi tazeliyor, anlatabildim mi? Bunun için dört tane malzeme kullanacağız. Hemen başlayalım. Bir e, çay kaşığı pirinç unu kullanacağız. Yalnız bu maskeyi yaparken kesinlikle metal kullanmıyoruz, tamam mı? Bir çay kaşığı pirinç ununu koyduk. Bir tatlı kaşığı beyaz kil kullanacağız, tamam mı? Beyaz olacak. Şimdi beyaz kilin de ne işe yaradığını size söyleyeceğim. Bir tatlı kaşığı, biraz fazla oldu, olsun, bir şey olmaz. Ben kili çok sevdiğim için ben de bütün killerin hepsi bende mevcuttur. Yani çok çeşit kil vardır. Şimdi e, bu beyaz kilin de size e, ne işe yaradığını söylemek istiyorum. Cildi besliyor. Cildin sıkılaşmasını sağlıyor. Çok ciddi cildi sıkılaştırıyor. Sivilce ön, e, sivilcelerin oluşumunu da önlüyor. Sivilce de çıkartmıyor. Çünkü e, pisliği, tozu, her şeyi ciltten aldığı için sivilce oluşumunu yüzde yüz engelliyor. Zaten bir de yağlı ciltlerde e, sebum oluşumu da önlüyor. E, parlatıyor, canlılık veriyor, canlı görünmesini sağlıyor. Yani çok ciddi faydaları var. Şimdi iki yemek kaşığı su koyacağız. Ben suyu en son koyacağım. Siz de benim gibi yapın, tamam mı? Her zaman sıvıyı en son koyun. Şimdi nemlendirici kullanacağız. Herhangi bir nemlendirici olabilir. Ben öyle bir kapatıyorum ki açarken bile kendim sorun yaşıyorum. Ben zeytinyağlı nemlendiricim var. Şöyle bir çay kaşığından fazla koydum. Şimdi bu üçünü karıştıralım. Ay ne güzel koktu. Evde muhakkak zaten zeytinyağlı bir kreminiz olsun.
Şimdi kontrollü bir şekilde suyu koyacağız, tamam mı? Normalde bir yemek kaşığı yetecek gibi görünüyor ama inanın bu arada ben de maskeyi yaparken kendime uygulayayım mı uygulamayayım mı diye düşünüyorum. Yani hatta bana devamlı sorulan bir soru var. Masal, her gün cildimize maske yapabilir miyiz diye. Ben de sakın yapmayın diyorum. Neden? Çünkü cildin kendi yağıyla beslenmesi gerekiyor. Her gün zararlı. Şu anda düşünüyorum yapayım mı yapmayayım mı diye. Şimdi ben kendi cildimi çok iyi tanıdığım için hala düşünmekten kendimi alamıyorum. Şimdi e, bu pirinç ununu koyduk ya. O biraz tırtık tırtık olduğu için iyicene karıştırmamız gerekiyor. Böyle az göründüğüne bakmayın. Bu cildinize yetecek de artacak bile. Fazla yapıp da ziyan etmenizi istemiyorum. Zaten en çok bir şey söyleyeyim mi? Maskelerde yumurta akı ziyan oluyor. Yani bunu samimiyetimle söylüyorum. Ben kendime de yapıyorum. Hatta bazen gerek olmadığı halde bile yapıyorum. Çok seviyorum. Çünkü sonucunu görünce o kadar mutlu oluyorum ki. Ama yarısı gidiyor. Ama mecburuz yani o yumurta akını kullanmaya. Ama böyle tozlu maskelerde daha kontrollü koyduğunuz zaman kesinlikle yetiyor. Yalnız bunu beş on dakika böyle benim yaptığım gibi ezmenizi istiyorum. Şimdi ben biraz daha ezeceğim. Şimdi size şöyle göstermek istiyorum. Yani bu kadar bütün yüzünüze yeteceğine inanıyorum. Çok güzel kuruyacak cildinizde. yirmi dakikaya yakın beklemenizi istiyorum. Cildinizde kurumasını istiyorum. Cildinizde kurutacaksınız bunu. yirmi dakikanın sonunda ılık suyla yıkanacak. Şimdi gördünüz mü? Tam bir macun kıvamında olacak. Suyu çok rica ediyorum kontrollü koyun. Koyun. Yani şu şekilde olacak, tamam mı? Şöyle süreceksiniz.
Aşağıdan yukarıya doğru sürülecek. yirmi dakika beklenecek. Şimdi malzemeleri bir daha tekrarlayayım size. Bir çay kaşığı pirinç ununu koyduk. Elimde sürdüğüm gibi nasıl oldu ya? Çok güzel bu maskelerin. Hepsi birbirinden güzel. Şimdi bir çay kaşığı pirinç unumuzu koyduk. Bir tatlı kaşığı beyaz kil. Tamam mı? Beyaz kilin de ne işe yaradığını size söyledim. Hepsi birbirinden farklıdır. Hemen hemen çoğu da zaten e, kozmetikte kullanıyor killerin hepsi ama yani hepsinin içerikleri bir kıt farklı olarak gidiyor. Anlatabildim mi? O yüzden sıkılaşmasını sağlıyor. Sivilce oluşumunu önlüyor. Yağlı ciltlere yine söyledim. Sebum oluşumunu engelliyor, parlatıyor. Yani çok iyi cildi de besliyor bu. Çok da faydalıdır. Zaten gördüğünüz gibi maskede normalde hani kil deyince böyle yeşilimsi bir renk gör-, görürüz ya. Bu özellikle beyaz kil. Yoksa size, pardon telefonum çaldı. Yoksa size şöyle killerimi gösterebilirim. Bakın. Çok çeşit killer var. Bunların aslında renkleri farklı farklı. Biri böyle açık yeşil, biri böyle koyu yeşilimsi. Artı şöyle bentonil kil var. Lavantalı kilim var. Ya bunların renkleri mesela şu gridir. Şu koyu yeşildir ama yani bunlar hep farklı farklıdır. O yüzden bana sonra demeyin bende yeşil kil var, bende pembe kil var, olur mu? Değil. Tamam mı? Beyaz kil ol- olacak. Nemlendirici kremde bir çay kaşığı koyuyorsunuz. Yani birazcık daha fazla olur. Ben biraz daha fazla koydum. Benim cildim çok kuru olduğu için. Şimdi yirmi dakika bekledikten sonra ılık suyla yıkıyorsunuz. Sonra da soğuk suyla şok yapmanızı istiyorum. Bunu her, her seferinde söylüyorum. Sadece lekeli e, ciltlerde tarifim farklı oluyor. Soğuk suyla da şok etkisi yapıyorsunuz. Üzerine yüzünüzü soğuk suyla yıkadıktan sonra lütfen en doğru nemlendiricinizi kullanın, tamam mı? Çünkü cildinizi de çok gerecek, tamam mı? Kil zaten başlı başına gir-, geriyor ve gözeneklerinizi çok güzel sıkılaştırıyor. Ee, başka söyleyeceğim hiçbir şey yok. Haftada bir yapıyorsunuz. Göz altlarına gelmiyor. Dekolte bölgesine kadar sürebilirsiniz. Göz altlarına getirmiyorsunuz. Kesinlikle, tamam mı? Haftada bir uyguluyorsunuz. Her cilt tipi için uygundur. Ona göre de nemlendiricinizi seçmenizi rica ediyorum. Instagram'dan beni takip etmek isterseniz küçük harflerle masal kırk altı otuz sekizden takip edebilirsiniz.
E, zile basarsanız her yeni videomda haberdar olabilirsiniz. Videolarımı beğenip yorum yazarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok seviyorum. Benden bugünlük bu kadar. Bu harika maskeyle de en kısa zamanda tanışmanızı ve kullanmanızı, daha sonra da bana yorumlarınızı yazmanızı istiyorum. Sizi çok seviyorum. Yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.